Sürücünün kırmızı ışığı görünce durması arkadaşlar. Gerçi durmayanlar da var. Hala bunu öğrenemeyen arkadaşlarımız da var ama bir sürücünün, biz olaya pozitif yönden bakalım, kırmızı ışığı görünce durması nedir arkadaşlar? Bir öğrenilmiş davranıştır. Bir çocuğun evinin yolunu öğrenmesi, okulunu öğrenmesi, öğretmenini öğrenmesi, okuma yazmayı öğrenmesi, bisiklete binmeyi öğrenmesi nedir arkadaşlar? Bir öğrenilmiş davranıştır. Bir bebeğin annesini görünce sevinmesi, mutlu olması nedir arkadaşlar? Öğrenilmiş bir davranıştır. Şimdi diyeceksiniz ki hocam ya çocuk doğuştan belki annesini biliyor. Hayır arkadaşlar. Hiçbir çocuk doğuştan annesini bilerek, tanıyarak dünyaya gelmez. Neden mutlu oluyor çocuk annesi yanına geldiği zaman? Çünkü onun altını değiştirecek, onun karnını doyuracak kişi geliyor ve onu annesi olarak görüyor arkadaşlar. Onun için de çok mutlu oluyor. Bir köpeğin sahibini görünce de mutlu olması, kuyruğunu sallaması, gidip ona sürtünmesi vesaire arkadaşlar. Veya yabancı birini gördüğü zaman havlaması, hırlaması nedir arkadaşlar? Yine öğrenilmiş bir davranıştır. Bir ustanın, bir aşçının yemeğin pişip pişmediğini daha kokusundan bile anlaması nedir arkadaşlar? Öğrenilmiş bir davranıştır. Siz biz anlayamayız yemeğin pişip pişmediğini kokusundan. Ama usta uzun yıllar yaşantı ve deneyim sonucunda artık o işi yapa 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 ne yapmıştır arkadaşlar? Yemeğin pişip pişmediğini kokusundan anlar hale gelmiştir. Daha örneklerimizi çoğaltabiliriz arkadaşlar. Bir de şuna dikkat etmenizi istiyorum. Öğrenilmiş davranış deyince sanki hepsi güzel davranışlar olacak diye bir şey yok. Kötü şeyler de, mesela bir çocuğun yalan söylemeyi öğrenmesi, küfür etmeyi öğrenmesi de öğrenmedir arkadaşlar. Yani öğrenmeler planlı ve programlı bir şekilde istendik davranışlar şeklinde de öğretilebilir ki biz buna eğitim diyoruz. Bu bir kısmıdır. Bizim istediğimiz davranışları öğrenirler. İkincisi ise arkadaşlar bizim istemediğimiz fakat yaşantı geçirdiği için arkadaşlarından ve çevreden öğrendiği kötü davranışlar da olabilir arkadaşlar. Öğrenilmiş davranış deyince sakın çok güzel şeyler olacak diye düşünmeyelim. Mesela biz millet olarak bir yabancı dili öğrenmeye çalışsak sayın hocalarım, öncelikle bu yabancı dilin küfürleri nelerdir gibi böyle hemen kafamız bir oraya gider. Dolayısıyla arkadaşlar kötü davranışlarda öğrenilmiş davranış olarak ne yapılabilir? Kabul edilebilir. Sayın hocalarım, bu öğrenmenin tanımıyla ilgili <clears throat> ÖSYM'nin bir soru kalıbı daha var. Mesela der ki, sordular bunu arkadaşlar, bir ses yarışması var. Bu ses yarışmasında yarışmacılardan birisi tam şarkıyı söylerken şarkının sözlerini unutuyor ve şarkıyı söyleyemiyor. Çok heyecanlandığım için diyor, aslında diyor ben şarkıyı çok iyi öğrenmiştim ama heyecanlandığım için sözlerini unuttum diyor. Bunun üzerine jüri üyelerinden birisi ne diyor arkadaşlar? Biz senin öğrenip öğrenmediğini ancak şarkıyı söyleyip söylemediğinden anlayabiliriz diyor. Yoksa biz nereden bilelim senin öğrenip öğrenmediğini, heyecanlandığın için unuttuğunu? Veya bizde de olmuştur öğrencilik yıllarımızda. Hocamız bizi sözlüğe kaldırır, işte bir soru sorar, biz o an için cevaplayamayız. Hocamıza deriz ki, ya hocam aslında biz bu konuyu çok çalışmıştık ama heyecanlandım unuttum deriz. Eğer hocamız bize ben sizin öğrenip öğrenmediğinizi ancak söylediklerinize bakarak, verdiğiniz cevaplara bakarak anlayabilirim diyorsa aslında hocamız ÖSYM'nin soru kalıplarından birisine bize hatırlatmış oluyor arkadaşlar. Öğrenme dışarıdan gözlenemeyen ancak davranışlar yoluyla ortaya çıkabilen içsel bir süreçtir arkadaşlar. Demek ki öğrenme neymiş? Dışarıdan gözlenemeyen. Şimdi biz dersimizi anlatıyoruz. Hepimiz hocayız. Öğrencilerimizin gözlerine baktığımızda bu öğrenmiş, bu öğrenmemiş, bu öğrenmiş, bu öğrenmemiş diyebiliyor muyuz sayın hocalarım? Diyemiyoruz. Ha aramızda hocam ben bakınca gözlerinden anlarım. O tahmindir sadece. Kesin olan bir şey yoktur arkadaşlar. Biz o öğrencinin öğrenip öğrenmediğini ancak davranış olarak ortaya koyarsa, sorduğumuz sorulara cevap verirse anlayabiliriz. Yoksa kahin değiliz arkadaşlar, bilemeyiz. Demek ki öğrenme dışarıdan gözlenemeyen ancak içsel performans yoluyla dışarıya yansıyan bir süreçtir arkadaşlar. Bu soru kalıbına lütfen dikkat edelim. Bu bizim için çok önemli. Hatta bunu da not olarak yazıyorum arkadaşlar. Öğrenme dışarıdan gözlenemeyen davranışlar yoluyla Davranışlar yoluyla yordanabilen, buna vardanabilen de denir arkadaşlar. İki defa sordular. Vardanabilen içsel bir süreçtir. Bu notumuza dikkat edelim ve bununla ilgili iki tane vermiş olduğum örneğe dikkat edelim arkadaşlar. Bir kişi ben öğrenmiştim ama heyecandan unuttum diyorsa öğrenme psikolojisi olarak bunun karşılığı cevabı öğrenme dışarıdan gözlenemeyen ancak davranışlar yoluyla yordanabilen, vardanabilen yani tahmin edilebilen, tahmin edilebilen içsel bir süreçtir ifadesini cevap olarak arayalım arkadaşlar. Tamam. Şimdi sayın hocalarım, <clears throat> ilk dersimizde öğrenme nedir? Öğrenilmiş davranışlar nelerdir? Öğrenilmemiş davranışlar nelerdir? Bunlar üzerinde durduk. Şimdi ikinci konumuza geçeceğiz arkadaşlar. Bir de sürekli davranış, davranış, davranış diyoruz. Hocam peki bu davranış nedir acaba diye soranlar olabilir içinizde arkadaşlar. Davranış, organizmanın arkadaşlar her türlü içsel ve dışsal uyarıcıya göstermiş olduğu